Yine sizden başka hiçbir şey yapmayırım bugün.
Gel dur. Kalk bir geç.
Önünüze mi otur?
Şuraya gel, dizi üstüne çök.
Şunu çek de var görün.
Kral. Bak şey yapacaksın şimdi.
Ben YouTube'u, Facebook'u, Twitter'ı, Instagram bilmem ama sizleri iki gözüm kapalı bilirim.
Arkamızdan konuştu.
Git. Hızlı bir şekilde git. Öp. Git arkada. Öp, öp. Öp. Arkada tam şurada becermeye çalışıyorum. Tam burada görünür şekilde. Öpene kadar öyle kıvran orada. Öptün mü? Öpemedin. Öpmeye. Burada, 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 burada.
Orada nasıl öpeyim?
Görünmüyor, görünmüyor. Orada öpene kadar kıvran orada.
Uşakları iki gözüm kapalı bilirim.
Sizin yardımcınız.
Lütfen bir şey
Sus! Cariyeler sussun.
Bu öldürmedi onu öldür.
Sizleri iki gözüm kapalı bilirim.